Herkese merhaba, ben Doktor Bora. Kanala hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda pandemi sonrasında oluşan göbek yağlarını nasıl eritizle ilgili size birkaç tane maddeden bahsedeceğim ve püf noktaları vereceğim. Ama kanala hala abone değilseniz, abone olursanız ve bildirimlerinizi açarsanız çok sevinirim. Beğenirseniz de ekstra ekstra mutlu olurum videoyu. Hadi başlayalım o zaman. Şöyle, pandemi sonrasında evet hepimiz göbeklendik. Bir miktar yağımız birikti. Hareket etmekte zorlandık, çıkamadık dışarı. İşte artık şu anda daha rahatız. Dolayısıyla daha çok hareket etme alanımız var. Daha çok spor yapabiliyoruz. Bunu değerlendirmek lazım. Çünkü eğer biraz daha bu aldığımız yağlar kalırsa orada yerleşebilirler. Bizim size tavsiyemiz doktor olarak mutlaka en az 45 dakika kardiyo yapmanız. Bu kardiyoyu yürüyüş bantına çıkıp da yapabilirsiniz. Bir yürüyüş parkurunda yürüyerek de yapabilirsiniz. Ama şu olmaz. İşte Nişantaşı'ndan başladım. Beşiktaş'a kadar yürüdüm. Beşiktaş'tan döndüm tekrar işte Nişantaşı'na çıktım. Arada mağazalara uğradım falan. 2 saat yürüdüm. Hayır, olmaz. Bir kardiyo başından sonuna kadar hiç aralıksız devam etmeli. Çünkü vücut buna programlanmış. İlk 27 dakikada karbonhidrat yakıyorsunuz. Yani şeker yakılıyor. 27. dakikanın sonrasında artık vücut diyor ki benim şeker depolarım beyin için gerekli. Dolayısıyla beyin için onları korumam lazım. Çünkü beyin sadece şeker kullanıyor. Artık yağ yakımına başlayabiliriz. Dolayısıyla siz 27. dakikadan sonra yağ yakmaya başlıyorsunuz. Bu bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey. Dolayısıyla 27. dakikadan sonra yağ yakımı başlıyor. Dolayısıyla biz 45 dakika diyoruz en az. Tabii 1-1,5 saat, 2 saatte kardiyo yapabilirsiniz. Bunun dışında yürüdük, hareket ettik, yetmez. Ağırlık egzersizleri yapmanız lazım. Kas kütlenizi arttırmanız lazım. Çünkü kaslar artınca metabolizma hızlanıyor. Metabolizma hızlandığı için de yağlar erimeye başlıyor. Kas kütlesi arttırılmadan, kas çalışılmadan maalesef yağ yakmak imkansız. En çok arttırabileceğiniz vücuttaki kaslar bacak kasları. Yani hani bir kasa yoğunlaşayım, o kas büyüsün ve daha çok yağ yakayım diyorsanız bacak çalışmanız lazım. Bunun dışında göğüs, omuzda olur, sırtta olur, kolda olur ama bacak kadar büyük kaslar olmadıkları için bu saydığım kas grupları en çok verim alacağınız şey bacak ağırlık egzersizleri.
Su tüketimi. Su tüketimi çok önemli. Günde 3-4 litre su tüketmenizi tavsiye ediyorum. Su, su, su. Yani çay değil, kola değil. Hayır, su tüketmeniz lazım. Yani sıvı gibi düşünmeyin bunu. Su. Altını çiziyorum. Çünkü siz ne kadar çok su içerseniz böbrekleriniz o kadar çok çalışacak. O kadar çok enerji harcayacak. Bu da metabolizmanızın artması demek olacak. Ve vücuttaki toksinler rahat bir şekilde vücuttan uzaklaştırılmış olacak. Dolayısıyla ne kadar çok su içerseniz o kadar çok kalori yakarsınız. Yağlar o kadar hızlı gider. Bunun dışında C vitamini de çok önemli. C vitamini de yağ yakımının hızlanmasında çok önemli. Portakal, mandalina, lime, işte ne buluyorsanız turunçgillerden tüketebilirsiniz. Ekstra C vitamini alabilirsiniz ama yazın çok önermiyoruz C'yi. Çünkü C vitamini alınan o sandozlar, tabletler yüksek oldukları için ishal yapabilirler. Dolayısıyla onların yani yarısını kullanabilirsiniz ya da doğal yollarla C vitamini almanız da tavsiye ediliyor. Uyku. Az uyursanız metabolizmanızın hızı yavaşlar, yağ yakımı durur. Dolayısıyla günde en az 7 saat, 8 saat uyku uyumanızı tavsiye ediyoruz. Arada uyunan o şekerleme uykuları da eklenebilir ama bizim gece salınan hormonlarımız, yani tamamen karanlıkta biyoritmimize göre düzenlenmiş hormonların yağ yakımını arttırdığını biliyoruz. Dolayısıyla gündüz uyunan bir saatlik şekerlemelerde o hormonlar çok artmıyor. Dolayısıyla gece uykusunu ihmal etmeyin. Saat 1 gibi en geç yatmış olun. Sabah da erken kalkın. Kalktıktan sonra mutlaka biraz hareketli olmakta fayda var. Kahve içimini de öneriyoruz. Kahve de yağ yakımını arttıran bir yiyecek, içecek. Dolayısıyla kahveyi de çok fazla aşmamak sınırı 1-2 fincan içebilirsiniz. Alkol. Evet, alkol tüketimini durdurmanız lazım. Çünkü alkol yağ depolanmasını arttıran bir sıvı. Dolayısıyla hem kalorisi çok yüksek hem de yağların orada kalıcı olmasını sağlıyor. Dolayısıyla o biradır, işte diğer alkol türleri de mutlaka uzak durmanız gerekiyor. Zaten sağlığa da zararlı. Bunun dışında akşam yemeklerini çok geçe bırakmamanız lazım. Çünkü ne kadar geç yerseniz midede o kadar çok kalacak, vücutta o kadar çok yağ dönüşecektir yediğiniz yiyecekler. Dolayısıyla 6-6.30 gibi en geç 7'de yemeğinizi tavsiye ediyoruz. Daha sonra da belki böyle çok acıkırsanız yoğurt gibi aperatif gıdalarla karnınızı tok tutacak şekilde idame ettirebilirsiniz. Kahvenin yanında yeşil çay içimi de çok önemli. Yeşil çay da metabolizmayı çok hızlandırıp yağ yakımını arttıran bir şey. Herkes böyle bütün ana haberlerde artık prime time'da yeşil çaydan bahsediyorlar. Yeşil çayı da mutlaka günde bir tane içmenizi, bir fincan içmenizi tavsiye ediyorum. Paketli gıdalardan uzak durun. Bunu zaten diyetisyen arkadaşlarımız sıklıkla söylüyorlar. İşlenmiş gıda, paketli gıda her zaman daha sağlıksızdır. Meyve yiyin, sebze yiyin, paketlenmemiş doğal olarak ürünleri tüketirseniz bu da sizin daha az yağlanmanızı ve mevcut yağlarınızın daha hızlı gitmesini sağlayacaktır. Bugünkü videomuz bu kadar. Bana altta yorumlarda bu videoyla ilgili kendi önerilerinizi sunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.